Abla gel gel. Bugün çok acayip bir şey oldu.
Aa. Ne oldu?
Sabah abime gidiyorduk ya.
Ee?
Bana balkondan bakan birini gördüm.
Ya nasıl biriydi?
Aslında tam da göremedim. Emin değilim ama bir süre bakıştık biz.
E, biz ne yapıyorduk o sırada?
E, önümdeydiniz abla.
Allah Allah. Ya ben hiçbir şey fark etmedim.
Vallahi ben de.
Bugün o adamın yüzü hiç aklımdan çıkmadı abla.
Yoksa sen aşık mı oldun Kiraz?
Ne alakası var ya?
Ay saçmalamayın. Bir aşkımız eksikti.
Abim hapisten çıktığında bir de böyle bir şey olursa.
Bugün bana da zevzek herifin biri asıldı.
Pardon.
Hadi canım. Sana mı? Sen o adamı paralarsın ya.
Bir de görsen ne adi numaralarla. Adam beni tavlamak için kör numarası yaptı.
Aa.
Kör taklidimi yaptı.
Aşk gelir bir gün kapıyı çalar, sen kaçsan bile. Gün olur biter yalnızlıkların, ağlamak niye? Aşk gelir bir gün kapıyı çalar, sen kaçsan bile.